Bugün sizin üst göz kapağı ameliyatınızı gerçekleştirdik. Ameliyattan sonra nelere dikkat etmeniz lazım? Birincisi bantlarımız var. Üst göz kapağınızdaki bantların bir hafta süreyle orada kalmasını istiyorum biliyorsunuz. Onları kesinlikle ellemiyorsunuz, oynamıyorsunuz. Eğer herhangi bir kımıldama, yerinden çıkma olursa direkt bize ulaşıyorsunuz. Ama alt göz kapağınızdaki bantlar biliyorsunuz sadece alt göz kapağınızda ekstra şişlik olmaması için yapıştırdığım bantlar. Bunları açabiliyorsunuz. 3 güne kadar tahammül ederseniz daha iyi. Çünkü açtığınız anda fark edeceksiniz, şişmeye başlayacak. Gözünüzde kuruluk olması bizim en sık karşılaştığımız problem. Göz kuruluğu olduğunu nasıl anlarsınız? Görmeniz bulanıklaşır, baş ağrısı olur. Bu durumda gözünüz kurumuştur. Damlalarınızı eksik damlatmış olabilirsiniz ya da damlalarınıza rağmen oluyorsa sizin suni gözyaşı kullanıyor olmanız gereklidir. Böyle bir şikayetiniz olduğunda da derhal bize başvuruyorsunuz. Mutlaka birinci haftada dikişinizi ve bantlarınızı açmam için sizi kliniğe bekliyorum.